Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün yeni aldığım çin bıldırcınlarını göstereceğim. Blue çift aldım, iki çift. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yemliğim olmadığı için suluğa kattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu bazının altı maskeli olan, gagasının alt tarafı çizik olanlar erkek. Diğer taraftaki suluğun yanında olan da dişi arkadaşlar. Böyle bir folluk yaptım bunlara. Gurk olması için. Arkadaşlar bunlar yüzde yüz yani yüzde doksan beş gurk olma ihtimali olduğu için hem de olmasını da istiyorum gurk. Onun için böyle folluklar yaptım arkadaşlar. Marangozda. Kolay bir şey yani. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da ikinci çiftimiz var. Daha bugün aldım. Burada da bir folluğumuz var. Şu an folluğun içindeki olan erkek arkadaşlar. Bazının altı maskeli görebiliyorsunuz. Diğer olan dişi arkadaşlar. Bunda da biraz maske var gibi ama dişi arkadaşlar, fazla değil, bakın onun gibi. Bu biraz renkleri benekli benekli, diğerinin düz arkadaşlar. Arkadaşlar altına toprak kattım. Eşelesinler diye. Geldiği yerde tellerin üzerinde yaşıyordu. Geldikleri zaman hemen telle eşelendiler. Ve evet arkadaşlar, bir de yumurta da aldım. Hemen e, geri gelmez bir tane yumurtladı. Bu da üçüncü çift gelecek çiftin yerine kattım yumurtasını. Orada dursun diye. Arkadaşlar böyle bir katlı kafes kullanıyorum. Muhabbet kuşu kafesi. İdeal bir kafes çin bıldırcınlar için. Çünkü ufak oldukları için sığabiliyorlar. Biraz da geniş. İnşallah arkadaşlar yavru almak nasip olur. Biraz da çoğaltmak istiyoruz. Renkleri de çok güzel arkadaşlar. Blue rengi.